Arkadaşlar merhaba, ben Melisa Su. Bugün sizlere iki tane melek kartı seçtim. Hayatınızın hangi alanında rehberliğe ihtiyacınız varsa o konuda size rehberlik etsin diye. Yine iki tane objemiz var. İki objeden birine odaklanabilirsiniz. Kırmızı kola kutusunu seçenler için Toprak Kraliçesi geldi. Cömert, pratik, zarif, aynı zamanda materyalist olduğunuzu gösteriyor olabilir. Ayakları yere sağlam basan, dimdik duran bir dişil enerjiyi gösteriyor olabilir. Tabii ki e, erkekler de seyrediyor olabilir ama bu dönemde belki biraz daha dişil enerjisi yükselmiş olabilir. Bunu kastediyor olabilir. Şimdi bunun dışında mesajı nedir diye bakacak olursak, e, kimileriniz için artık biraz daha yeme alışkanlıklarını değiştirmesi gerektiğini, diyet yapması gerektiğini gösteriyor olabilir. Nedeni de şu, Boğa burcu biraz daha yemek yemeye düşkün bir burçtur ve topraklarda e, Boğa burcunu temsil ettiği için, yani diğer burçları da temsil ediyor elbette Başak ve Oğlak, ama en çok Boğa burcunu temsil ettiği için biraz daha yemeğe içmeye dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Bunun dışında çok fazla harcama yapıyorsanız şayet bu aralar biraz daha harcamalarınızı kısıtlamanız gerektiğini de gösteriyor olabilir. Çok fazla e, materyalist bakanlarınız varsa aranızda biraz daha e, dünya boyutunda yardımseverliğe, ruhsallığa da yönelmeniz gerektiğini ya da tam tersi çok fazla ruhsal boyuttaysanız biraz daha bu dünyaya dön de diyor olabilir. Diğer kartımıza bakalım. Ermiş kartı geldi. Huzurlu meditasyon ve anlamlı bir tek başınalık içinde geçirilen zaman demiş. Belki e, bu dönemde insanlardan çok bunalmış olabilirsiniz, çevreden e, bunalmış olabilirsiniz. Bu yüzden de içinize çekilmeniz, kendi içinizde ışığı aramanız gerektiğini gösteriyor olabilir. Kendi içsel rehberliğinize güvenmeniz gereken bir dönemde olabilirsiniz. Bunun dışında belki e, herhangi bir konuda bir rehberliğe, yardıma ihtiyacınız olabilir. Bu psikolojik danışmanlık olur. E, belki sizden yaşı büyük olan birinden bir yardım almanız gerekiyor olabilir. Ya da sizin birilerine yardım etmeniz, ışık olmanız, rehberlik etmeniz gerekiyor olabilir. Her iki taraf